Sürekli basmanız gerekiyor.
Tamam. Başlıyor muyuz? Tamam. Peki. Evet, meclis üyelerimiz. Bakırköy Belediye Meclisi'nin 9. seçim dönemi 1. toplantı yılı 2024 senesi Kasım ayı olan meclis toplantılarının 4 Kasım 2024 tarihli 1. bileşiminin 2. oturumunu açıyorum. Ufak bir hatırlatmayla açıyorum. Bakırköy halkını temsil eden seçilmiş belediye meclis üyeleri olarak saygınlığımızı korumamız gerektiğini söyleyerek gündeme devam ediyorum. Gündem maddelerine geçiyorum.
Gündem maddelerine ait evrakları daha önce gruplara iletmiştik. Okunmuş olmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Temizlik İşleri Müdürlüğü başlıklı Belediye Başkanları Küresel İklim ve Enerji Sözleşmesi'ne Covenant of Mayors imzacı taraf olarak katılım sağlanmasına yönelik Bakırköy Belediye Başkanı Doçent Doktor Ayşegül Özdemir Ovalıoğlu'na yetki verilmesi hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü başlıklı Küçükçekmece Belediyesi'ne ait 1. Sınıf Atık Getirme Merkezi'nin Bakırköy Belediyesi'nce de kullanılabilmesi adına Küçükçekmece Belediyesi ile Bakırköy Belediyesi arasında protokol imzalanması için Belediye Başkanı Doçent Doktor Ayşegül Özdemir Ovalıoğlu'na yetki verilmesi hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu ile Çevre ve Sağlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü başlıklı memur boş kadro değişikliği hakkındaki başkanlık teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü başlıklı memur dolu kadro değişikliği hakkındaki başkanlık teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü başlıklı Yol boyu ticaret Zurat Baba Caddesi hakkındaki İmar ve Bayındırlık Komisyonu ile Harita Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Fen İşleri Müdürlüğü 2025 yılı ücret tarifesi hakkındaki evrakın Tarife Komisyonu ile Altyapı Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü başlıklı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile Bakırköy Belediyesi arasında evrensel değerimiz olan kültürel mirasımızın korunması amacıyla hazırlanan protokol taslağının imzalanması için 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75. maddesi ile 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu ve ilgili mevzuat hükümleri uyarınca gerekli iş ve işlemlerin yapılması konularında karar alınması hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu ile Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Mali Hizmetler Müdürlüğü başlıklı 2024 Mali Yılı ek ödenek hakkındaki evrakın Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hukuk İşleri Müdürlüğü başlıklı Görev ve Çalışma Yönetmeliği hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Hukuk İşleri Müdürlüğü başlıklı Marmara Belediyeler Birliği ile Bakırköy Belediyesi arasında cinsiyet eşitliği planı hazırlanması ve uygulanmasına yönelik işbirliği protokolü hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu ile Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Yazı İşleri Müdürlüğü başlıklı Evlendirme Memurluğu 2025 yılı ücret tarifesi hakkındaki evrakın Tarife Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Destek Hizmetleri Müdürlüğü başlıklı Belediye Başkanlığımıza araç hibeleri yapılması hakkındaki başkanlık teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü başlıklı 3 Ocak 2022 tarihli ve 01 sayılı meclis kararının iptal edilmesi hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü başlıklı Bakırköy Belediye Başkanlığı ile İstanbul Umum Pazarcılar Esnaf Odası arasında işbirliği protokolü yapmak üzere Belediye Başkanı'na yetki verilmesi hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tiyatro Müdürlüğü 2025 yılı ücret tarifesi hakkındaki evrakın Tarife Komisyonu, Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu ile Sanat Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, Özel Kalem Müdürlüğü'nün 1 Kasım 2024 tarihli ve 63.052 sayılı yazısına istinaden Sayıştay Başkanlığı'nın belediye başkanlığımız hakkında hazırlamış olduğu 2023 yılı Sayıştay Denetim Raporu ile izlemeye alınan bulgular hakkında 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 55. maddesine istinaden Belediye Meclisi'ne bilgilendirme yapılacaktır. Sayın Divan Katibi, ilgili yazıyı okur musunuz lütfen?
Başkanım, Başkanlık makamına ilgi 25.10.2024 tarihli Sayıştay Başkanlığı Denetim Bölüm Başkanlığı'nın yazısı. 6085 sayılı Sayıştay Kanunu uyarınca idaremizin denetimi sonucunda düzenlenen 2023 sayılı Sayıştay Denetim Raporu ile izlemeye alınan bulgular ilgi yazı ekinde gönderilmiş olup 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 55. maddesi hükmü uyarınca 2023 yılı denetim sonuçlarının belediye meclisine havalesini onayınıza arz ederim. Doçent Doktor Ayşegül Özdemir Ovalıoğlu.
2023 yılı denetim sonuçları. Denetim görüşünün dayanağı olan bulgular. Birinci bulgu. Kurum taşıt kayıtlarının gerçek durumu yansıtmaması. Destek Hizmetleri Müdürlüğü. İkinci bulgu. İdarece peşin tahsil edilen kira gelirlerinin vadesine göre gelecek aylara ait gelirler hesabı ile gelecek yıllara ait gelirler hesabında izlenmemesi. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Üçüncü bulgu. İdarenin mülkiyetinde, yönetiminde veya kullanımındaki taşınmazların envanter çalışmaları ile muhasebeleştirme işlemlerinin tamamlanması. Mali Hizmetler Müdürlüğü, Emlak ve İstimlak Müdürlüğü. Dördüncü bulgu. İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi, İSKİ tarafından Bakırköy Belediyesi'ne aktarılması gereken çevre ve temizlik vergisi paylarının takibinin ve muhasebe kaydının yapılmaması. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Yeraltı ve yerüstü düzenleri hesabı ile binalar hesabına ait amortisman işlemlerinde hatalar bulunması. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Altıncı bulgu. Mali duran varlıklar için enflasyon düzeltmesi kayıtlarının yapılmaması. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Yedinci bulgu. Tahakkuku yapılan yol harcamalarına katılım paylarının tahsil edilmemesi. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Sekizinci bulgu. Tahsis edilen taşınmazların ilgili varlık hesaplarında izlenmemesi. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Dokuzuncu bulgu. Yap, işlet, devret modeli ile kiralanan nikah salonunun hizmet imtiyaz varlıkları hesabında izlenmemesi. Mali Hizmetler Müdürlüğü, Emlak ve İstimlak Müdürlüğü. Diğer bulgular. Birinci bulgu. Personelden kesilen sendika aidatlarının süresinde ödenmemesi. Mali Hizmetler Müdürlüğü. İkinci bulgu. Yüklenicilerden kesilen asgari ücret destek birimlerinin kurum emanet hesaplarında bekletilmesi ve Türkiye İş Kurumu'na gönderilmemesi. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Üçüncü bulgu. Bütçe emanetleri hesabında kayıtlı tutarların muhasebe kayıtlarına alındığı sıraya göre ödenmemesi. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Dördüncü bulgu. Büyükşehir Belediyesi tarafından gönderilmesi gereken otopark gelirleri payının takip edilmemesi. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Beşinci bulgu. Hazineye ait taşınmazların satış bedellerinden kuruma gönderilmesi gereken payların takibinin yapılmaması. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Altıncı bulgu. Günübirlik kiralanan yerlerin mesken olarak vergilendirilmesi. Zabıta Müdürlüğü, Mali Hizmetler Müdürlüğü. Yedinci bulgu. İdarenin mülkiyetinde veya tasarrufunda bulunan taşınmazların kiralama ihalesi yapılmadan ecrimisil karşılığında üçüncü kişilere kullandırılması. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü. 8. bulgu.
İdare taşınmazlarının kiralanması ihalelerindeki pazarlık usulünün kullanılması. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü. 9. bulgu. Park ve yeşil alan olarak bütün vatandaşların kullanımına açık olması gereken taşınmazların ecrimisil karşılığında üçüncü kişilere kullandırılması. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü. 10. bulgu. Bakırköy Belediyesi Tiyatroları Yönetmeliği kapsamında yapılan geçici personel alımlarının personel istihdam yöntemi olarak kullanılması. Tiyatro Müdürlüğü. 11. bulgu. Sosyal Denge Sözleşmesi'nde mevzuatında belirtilenin dışındaki konularla ilgili hükümlerin konulması. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü. 12. bulgu. İş avanslarında mahsup sürelerine uyulmaması ve süresinde yapılmayan mahsuplar için gecikme zammının gecikme cezası uygulanmaması. Mali Hizmetler Müdürlüğü.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Divan Katibi. Sayın üye arkadaşlar, gündemin görüşülmesi bitmiştir. Bakırköy Belediye Meclisi'nin 4 Kasım 2024 Pazartesi gününe ait ikinci bileşimini kapatıyorum. Bu ay için bir sonraki meclis toplantımız 8 Kasım 2024 Cuma günü saat 16'da yapılacaktır. Katılımınız için teşekkür ediyorum.